Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Karşılaşma oynamaya devam. Dünya sıralamasına girebilecek miyim? Birlikte bakacağız. Kaplumbağa paketi aynı paketten bin altı yüz üç puanda bırakmıştık en son. Başla. Hazır lobiye düştük. Puanlar çok kötü abi ya. Ya eyvah, şimdi yani oyunun sonuna kadar kıvrım kıvrım kıvranacağım. Bana neden hayvan gelmiyor diye. Alakasız abi. Bu ne bu ne bu ne, hepsi birbirine alakasız şeyler ya. Of ya. Çıkamadım da. Zalim lollipoplar. Hak ettin sen bunu. Zalim lollipoplar ilk oyununu kazandı. Abi ne yapalım, her önümüze geleni alalım o zaman ya. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şaka mı? Bak ben ne dedim, oyun sonuna kadar krize gireceğim. Biri beni buradan çıkartabilir mi? En azından bir tanesini ikileyim diye bunu alıyorum. Bunu da kilitleyeyim bari. Bu oyunu kaybedeceğim. İzleyin. Berabere kaldım, iyi. Tam birleştirelim bakalım ne gelirse yıkılacağız artık. Dodo geldi. Yapacak bir şey yok. Sözümüzün arkasında durmamız lazım ki eksik hayvanla mı gitsek? O nasıl ses çıkardın lan örümcek? Şunu ön arkaya atalım, bunu böyle atalım, bunu böyle öne alalım, bunu bunun arkasına alalım. Ne yaptım ben de bilmiyorum. Tamam başlayalım. İnşallah böyle filmi çıkarmaz yani. Porsuk morsuk çıkarmaz değil mi lan? Porsuk.
Dodo çıkardı şaka gibi. Hayda. Abi. Neyse, neyse, neyse. O koyunu gördüm, bir moralim bozulmadı değil. Al ulan. Siz kaşınırız. Seni geleceğim ben. Devam. Devam. Şunu yedir. Devam. Lan bari yengeç gelseydin ya. Güzel kardeşim. Ne yapacağım? Şöyle yapacağım. Ne buraya koyacağım. Tamam, dört üç oldu. Şunu da bayıltırım o zaman. Hı? Değil mi? Şöyle mi yapsak? Hatta şöyle mi yapsak? Kafam karıştı yine. Evet, bakalım rakipler ne yapıyor? O çoğaltma metası çok güzel. Keşke ben oynasam bunlar. Şu an değil, şu an değil. Şu an değil. Ulan deveyi besleyeceğiz ha. on bir, beş vurduk, altı, dört. Ulan tüh be, bir. Gerçi onu alsam ne olacak ki? Arkadakiler de vardı. Ha tamam, bunu aldık. Bu ne abi? Sen bir çıkar mısın? Tamam ulan tüh, şunu bayıltıp alsaydım. Bakalım nereye gidecek.
Giraffe.
Evet dur, şunu bir şey yapalım. Bir tane daha alır mıyız? Şunu verip. Ben alırım. Ben yaparım. Ben, ben çok akıllı bir şeye benzemiyorum bu konuda, söyleyeyim size. Tamam. Bunu da ikileyeceğiz. yediden ne istiyoruz? yediden. yediden inek gelsin. Tavşan şey tavşan diyorum, maymun gelsin yeter. Yok abi, biz buradan bir şey istemiyoruz ki ya. Bize bura lazım. Ben şimdi ikilemem lazım. Çünkü bana kaplumbağa önemli. Kokarca önemli. Yani hatta geyik bile olur yani. Neyse bakalım. Tamam, iyi can kastık ha bu arada. Abi örümcek e, koyun çağırıyor ya. E, eriyorum ben burada ya. Üç cana düştük. Eksi geliyor, eksi. Birleştir abi, bekleme yani. Geyik bile olur dedim diye de hemen de geyik gelmezsin ya. Şunu aldık. Kabul ettik. Ne oldu? Ateş ediyor. Şunu aldık.
Böyle kabul ettik. dört. Bir tane arattık. Buna bunu vereceğim. Bundan daha önemli. Bu iki can buna verecek. Tamam, böyle böyle devam edelim. Dodo yengeç metasına döndük bakalım. Ulan yedi. Tüh, hasar etmedi. Bana acil Yunus Munus lazım ya. Bunlar çoğaltma oynuyor ya da ben hep aynı kişiyle oynuyorum. Bakmıyorum aşağı kimin oynadığına. Beni otobüs bile kurtaramadı abi. İki cana düştük. Evet, bir dodo daha. Bir elma dodoya. Sonra bunu verdik dodoya. Dodoya gitmedi. Lanet olsun. Tamam, bunu da birleştirip bir şey yaparız işte. Tamam bakalım. Çoğaltma. Çoğaltma. Şu ne yaptığı belirsiz. O kafası karışık benim gibi. Bizon arıyor. Bu da bizon arıyor. Bunlar çoğaltma. Bu da, bu da üç ya. Oğlum bunlar niye hep level üç? Ben level iki yapamadım hiçbir şeyi. Neden abi? Var. E, can kasıyoruz ama yetmiyor ki. Adamlarda hasar var. Al onu. Onu da al. Sen de onu al. Ulan koyun çağırma sana. Çıldırdım ya. Hayret bir şey arkadaş. Bu örümcek ne çağırdı bu koyunu ya? Ben bunu ikileyip satarım ha. Al. Beklemiyorum oyunun sonu falan. Sat. Gel lan sen. Şunu alayım mı? Alıyorum. Aldım. Aldım vallahi aldım. üç. Bunu ne yapacağız bilmiyorum. Arattırayım bir tane. Tamam. Dodo. Dodo. Hap. Bakalım bakalım. Civciv gelecek. Ulan direkt öldü be. Allah belanı vermesin. Tüh. Abi böyle de gitmez ki. Ama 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 otobüs. Tamam ya, bir an gitti zannettim ya. Kendi kendimi paniğe soktum ha. O koyunlar gördükten sonra moral bozuldu arkadaşlar. Hap geldi bu arada. Ben bu otobüse kıyıyorum. Ya da ben buna kıyayım ya. Ulan bu da fena durmuyor ama ya. Kıydım.
Gel bakalım karpuzlu yengeç seni. dört arattım üç. Ya neden Dodo bulamıyorum arkadaşlar? Neden yengeç de gelmiyor hiç? Evet bakalım ne yapıyorlar. İki, aa iki kişi kalmışız. Çoğaltma oynuyor ve ben hala Yunus'la tanışamadım. Bu ne yapıyor? on iki on üç abi. Sen ne yapıyorsun? Şöyle bir şey yaparım ben de sana. Aa iki tane kokarcam vardı lan. Bunu öne niye aldım ki? Bu zaten. Alıştınız değil mi lan? Koyun çağırmaya alıştınız mı? Hadi hadi. Çağır lan. Sabaha kadar koyun çağır, bekliyorum. Kazandım ya, rahat rahat konuşuyorum. Çaktırmayın. İnek geldi. Ya abi tamam, Dodo aldıysak besleyeceğiz eyvallah da. Yani bir de level atlatma olayımız var hani yani. Bunda da bir ha şöyle ama dört tane altınım var ya, bir tane aratayım. Yunus geldi, bundan geldi. Ben Dodo'yu vereceğim. Bunu çektim tekrar arkaya. Bunda benim işime yaramaz, bakayım. Bakayım, bu çoğaltma oynuyor. Bunu arkaya vurmam lazım. Bu da on beş on altı. Şimdi on beş on altı ya. Ee, beş on on beş, beş on bire düşecek. Bir daha düşecek. Ee, üç, üç daha düşecek. sekiz dokuz. Tamam, bu bunu tek alacak. Ben hesapladım, alacak, izleyin. Evet aldı. Aa kokarca üst üste koymuşum, onu hesaplamadım ya. Ha, yanlış hesapladık ama hesap tuttu. Aa yengeç. Allah Allah, hayret. Şimdi bakalım. Aha. Abi sat. Al abicim. Al abicim. Bakalım. Tamam güzel. Ondan sonra şu işe yaramaz herhalde. Sat. Al abicim. Devam ki. Abi çoğaltmayı gördüğün zaman yapış. Yapış abi yapış. Timsaha yapış. Yunus'a yapış. Yani şu Dodo yengeci bile satarım yani. Burayı komple timsah yaparım. Bunu oynamadan yenerim. Şunlarla. Şu an yener miyim? Bakalım. sekiz dört dört sekiz buna vurdu. Tamam dört dört. Şunun birini aldı. Şu da düştü. Tamam iki tane koyun gelecek böyle. Bakalım.
Tamam, o gitti. İki tane coin geldi. Tamam, güzel. on iki. Şu on altıyı aldık mı? on altıyı aldık. Vallahi aldık. Tamam, bizim. Oynamaya gerek yok. Oynamaya gerek yok. Şu timsahın arkasına bir de şey koyarsak. Papağan ya da kaplan. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar ben kendi oyunumla ilgilenmiyorum. Rakiple ilgileniyorum. Çünkü rakibin dizilimine aa geldi. Rakibin dizilimine göre, tamam mı? Almıyorum bakın Dodo'yu beslemiyorum. Şu an benim için önemli olan şunu mu ikilesem acaba? Şu an benim için önemli olan rakibin dizilişini yenmem. Bakın kokarca bir buçuk kokarcaya sattım, acımadım. Bunu da satarım. Yeter ki şu an bu dizilimde bunu yenebileceğime inanayım. Evet, bir bu vuracak, bir bu vuracak. İki tane de dört dört. Bir tane bu vurdu, bir tane o vurdu, iki tane de dört, dört tamam. Üç tane koyun. Şu, şu, şu. Üçü gidecek, yerine üç tane koyun gelecek. İzleyelim. Let's go. Sarımsak koymuş oğlum. sekiz duruyorum lan, akıllı. Aa, şu gitmedi. Canım sağ olsun. Canım sağ olsun. Canım sağ olsun. Olur. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir win daha, bir win daha. Ee, bu sefer dizilimi kendimize yapmadık. Rakibe göre dizilim yaptık ve sonunda mutluluğa ve zafere ulaşan taraf biz olduk. Super Auto Pets dünya sıralamasına girme hevesimde ve yarışımda bir win daha aldım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınımda görüşmek üzere.